Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Ben Sidar Bingan. Kendimi tanıtayım size arkadaşlar. Bazı arkadaşlar beni tanımıyor. Yeni abone olan arkadaşlarımız. Arkadaşlar bugün Cingene'deyiz. Koyunumuzu otluyor. Arkadaşlar bugün size eski Ermenilerin değirmenini size göstereceğim. Tabi haraba olmuş ama size yerini göstereceğim. Çok güzel eskiden yapmışlar. Çok da değişik bir yerde yapmışlar. Uzak bir yerde de su getirip o değirmende yani değirmeni çalıştırıyordular arkadaşlar yani eski zamanda. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar şimdi değirmeni. Bir aşağı indirelim. Yanlış yere çıktı. Hemen size değirmeni de anlatacağım arkadaşlar. Her ya! Arkadaşlar burası eski Ermenilerin değirmeniydi arkadaşlar. Bayağı harabı olmuş yani. Harabı olmuş arkadaşlar. Eski Ermenilerin değirmeni. Manzarası da böyle arkadaşlar. Suyu tam karşı görünen taşların orada getiriyordular. Çayra Aylalu dediğimiz yerden getiriyordular. Oradan getiriyordular ta buraya kadar. Mesafesi baya uzun. Burası eski Ermenilerin değirmeniydi. Tabi şimdi hepsi harap olmuş. Koyunumuz güzel yayılmış. Koyunumuz ayaklarla tabağa düşüyor. O yüzden koyunumuzu bugün tuzlu suya vuracağım. Doğal tuzlu su. Çayırlarda tuzlu su var. Oralara vuracağım. Ayaklarını rahatlatsın. Bir an önce iyileşsin. Tabi biz de ilaç takviyesi de yapıyoruz. Romanov'umuz Rus koyunu. Cimcime. Hep tek başına otluyor. Gece de tek başına, gündüz de tek başına otluyor. Çok değişik bir koyun.
Hadi. Hadi aşağı inin. Sizi tuzlu suya vurayım ve suyunuzu da için. Tekrar otlayın. Çoğu arkadaşlar şikayetçi oluyor işte. Çok hızlı döndürüyorsun kamerayı diyorlar. Doğrudur ama telefonla çektiğim için ben yavaş çekiyorum ama yine hızlı hızlı oluyormuş. Onun için dikkatli oluyorum yine. Koyunumuz aksıyor, gezemiyor. Dört ayakla tabağa düşmüş. Maşallah koyunumuz da iyi güzel et tutmuş ama işte bu tabak koyunu bitiriyor. Evet arkadaşlar, koyunumuz suyunu içiyor. Şimdi tuzlu suya vuracağız. Ayakları iyi olsun diye, yaksın diye ayakları. Koyunumuz ayakları rahat olsun diye tuzlu suya vuracağız şimdi arkadaşlar. Bu kuzumuz da ger arkadaşlar. Çok güzel tatlı bir kuzumuz. Şimdi tuzlu suya vuracağım arkadaşlar. Şimdi tuzlu suyu da size göstereceğim. Doğal tuzlu su. Evet arkadaşlar, şimdi koyunumuzu tuzlu suya vuracağız. Koyunun ayakları rahatlasın diye. Gel babuş. Bezi bikşin, bezi bikşin. Hedi, pir giran. Hay, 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 hay. Bu sebze. Şimdi arkadaşlar tuzlu suya vuracağız. Ya. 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 Ay, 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 ay. Ay, ay. Ya.
Evet, şu anda tuzlu suyu geçiyorlar arkadaşlar. Hey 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 hey. Ha ha ha. Hayır. Baco baco baco. Arkadaşlar şimdi tuzlu suya vuruyoruz zaten.
Hay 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 hay. Oo. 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 Hedi hedi gram gram.
Hadi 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 hadi. Hadi. Pır gram pır gram mi? Her yer. Babiş.
Çok sağ ol Cihan. Şimdi arkadaş Eray bacı babiş. Şimdi tuzlu suyu size göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu tuzlu su. Ayakları değiyor. Ayaklarını yaktığı için, yaraları yaktığı için çabuk iyileştiriyor. Ekstradan da ilaç takviyesi yapıyoruz ama yine de bu da çok iyi geliyor ayaklarına arkadaşlar. Rahatlatıyor. Arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. 500 aboneye ulaştım. 15.000, 10.000, 4.000 izleme geliyor. Hepinize teşekkür ederim. Abone olmayanlara da teşekkür ederim. Tüm destek veren kardeş ve arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma, kardeşlerime teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah daha güzel videolar çekeceğim sizlerle arkadaşlar. Tabii yeni çektiğim için daha acemiyim, iyi bilmiyorum. Tabii hatalarım var çekme konusunda. İnşallah ileriki zamanlarda o hatalarımızı da telafi edeceğiz. Arkadaşlar bu video çekimi neden koyunları çekiyorum? Neden bu videoları YouTube'a, yani bu kanala açtım diyeceksiniz. Çünkü daha önce koyunum yoktu. Bundan bir 15-16 sene önce koyunumuz vardı. Koyunları çok seviyorum arkadaşlar. Yani dede mesleği diyelim, baba mesleği diyelim. Daha önce ben de İstanbul'da çalışıyordum. Yani 6-7 yıl İstanbul'da çalıştım. 13 yaşında falan İstanbul'a gittim. Bakırköy'de çalıştım. Kuryecilik yaptım. Yeri geldi bulaşık da yıkadım. Ama işimi hep severek yaptım. Çok güzel zamanlarımız da oldu. Çok kötü zamanlarımız da oldu. Bazı günlerimiz çok da iyi oldu. Bazı günlerimiz kötü de oldu. Ama çok şükür yine ayaktayız. İşimiz, bundan sonra da işimizin başındayız. İnşallah herkesin dileği, herkesin hayalleri gerçekleşir. Tabii bir nevi herkesin hayalleri, tabii bir nevi hayalimiz gerçekleşti. Bir nevi hayallerimiz de gerçekleşmedi.
Maddi manevi konusunda bazen çok sıkıntı çektik. Ama şükürler olsun bugünümüze. Şimdi koyun sahibiyiz. 500-600 tane koyunumuz var. Yarısını sattık. Yarısı da duruyor. İnşallah hep koyunculuk yapacağız. Kendi işimiz. Köyde yaşıyoruz zaten. Zaten bu çileyi çekiyoruz. Tam çekelim. Koyun da zaten sevdiğimiz bir şey. Yani çok seviyorum koyunu arkadaşlar. Onun için bir insanı tanımadan yargılamayın. Yorum yapmayın. İlk önce iyice tanıyın, sonra yargılayın, sonra yorum yapın. O yüzden bazı arkadaşlar boş konuşuyor. Boş konuşmayın. İlk önce tanıyın, sonra yargılayın arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar size güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. Benim için de iyi oluyor, sizin için de. Size güzel videolar çektiğim için siz de mutlu oluyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum. Sizin sayenizde inşallah güzel yerlere varacağım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim gerçekten. O yüzden hep her zaman hayallerinizin peşinde gidin. Eğer hayallerinizin peşinde gitmezseniz kaybedersiniz. Yeri geldi çok kaybettim. Yeri geldik kazandık. Kaybettiklerimiz de arkadaşlar hep iyi niyetimizden kaybettik. Hiçbir zaman kötü niyetimiz olmadı. Kötü düşüncemiz olmadı. Çok sevdiğimiz insanı da kaybettik ama canları sağ olsun. Bizi kötü hep bilsinler, sorun değil. Allah yukarıda şahittir. Neden bazı şeyleri bitirdiğim için. Anlayan anladık arkadaşlar. Hepinizin büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.